Kaydetmeyi, evet kaydettik. Ee, şu önemlidir. Ee, biz derslerimizde ve eğitimlerimizde başlarken her daim bir tanımlardan e, neyin ne olduğunu ilk önce tanımsal olarak bilmediğiniz zaman üzerine koymak çok zordur arkadaşlar. Yani o yüzden ben bu özellikle tanımları konuşurken e, Gümrük Kanunu'ndaki e, diğer e, işte mevzuattaki hatta yönetmelikteki kanun, tanımları böyle yan yana vermeye çalışırım. Neden? Siz ileride mevzuatta bir gümrüklenmiş değer karşınıza çıktığı zaman işte e, bir fobun sefin niçin olduğu veya bir tarife kotası, tarife kontenjanı, bugün bahsedeceğim onlardan da. Onları konuştuğumuz zaman niçin bunları biz konuşuyoruz ya bu neydi diye e, aklınıza gelmemeli. İlk başta bunu öğrenebiliyor olmalısınız. O nedenle biz tabii eğitimleri başla, bu eğitime başlarken ya ben, ben bir, bir ders menşe anlatırım, bir ders kıymet anlatırım. Ondan sonrasında biter diye düşünmüştüm ama bitmedi. Bu nedenle ben biraz daha gümrük kanununda, biraz yönetmelikte biraz daha geriye gidip özellikle temsil hakkı, işte gümrük tarifesi, e, bu kısımlardan bahsetmek istiyorum. Alınan kararlar, onlara itiraz süreleri, bunları mutlaka sizin biliyor olmanız lazım ki üzerine ekleyelim. Mesela biz e, kıymet konusunda değil mi? doksan günlük baremlerden bahsettik. O baremle e, orada hatta kıymette değil mi? Hatırlayınız e, hes, e, hesaplanmış kıymet yönteminde hep artı vardı. Bizden mesela bir evrak istiyordu. Bizden evrakları biz onlara e, bu eşyanın kıymetini ibraz etmek için işte yurt dışı satış faturası vardı. Onu e, şeyde onaylatacaktım. Konsoloslukta onaylatıp ibraz edecektim. İşte bunların aslında e, alışveriş, yani sizden bunlar istenmesi ve sizlerin bunları ibraz etmesi hep arkadaşlar bu kararlarla oluyor. Diyecek ki sana gümrük idaresi, ya ben bunu senden istiyorum. Bunu, e, bunu istedikten sonra senin bu sürede sen bunu ibraz etmen lazım. Eğer ibraz, ibraz etmezsen ben buna işte sizin aleyhinde karar verebilirim diye e, size kararlar alacak ve bu kararlar kesinlikle sizi her açıdan bağlayacak. Bunun tabii bir silsilesi var. E, nasıl itiraz edileceği, nasıl e, devam ettirileceği, bunların hepsinden çokça bahsedeceğiz. Biraz da sohbet ediyorum ki arkadaşlar toplanabilsin diye. E, şimdi biz nereden başlayacağız? Bugün ilk önce temsil haklarından bahsedeceğim. Temsil hakkını e, konuşurken e, biliyorsunuz hep karışır ve e, bunları şöyle size ekrana hemen yansıtayım. Hep bu karışır. Ya temsil hakkı nedir? E, temsil hakkını e, dolaylı temsil miydi, doğrudan temsil miydi? Bunu hangisini yapacaktık? Nasıl konuşacaktık? Şimdi benim her zaman derslerimizde yaptığım gibi tabloları çok seviyorum. Benim dersime giren arkadaşlarım bilir. E, tabloları çok seviyorum. Yine bir tabloyla size bu konuyu tamamen kapatacağız. E, şimdi temsil hakkı nedir? Arkadaşlar gümrük idaresinde bir e, beyanda bulunmanız için bir kere siz, biz şu an niçin bu dersleri alıyorsunuz? Niçin öğreniyorsunuz? Siz şu hakkı elde etmek için e, çabalıyorsunuz. Siz gümrük müşaviri olup dolaylı temsil hakkını elde edebilmek için şu an uğraşıyorsunuz siz. Dolaylı temsil zaten en üstteki e, en üstteki yeri gümrük müşavirliğidir. E, siz onu elde etmek için niye? Bir başkası size vekalet verip e, onun adına e, siz orada e, hesa- onun hesabı, şimdi hesabı adına onu Şu an söylemeyeyim. Beyanda bulunabilme hakkı elde etmek için. İşte bu temsil hakları bir doğrudan ve dolaylı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi doğrudan ne? Yani doğrudan, e, doğrudan ve dolaylı. Dolaylı ben gümrük müşaviri olarak oluyorum. Ama doğrudan sen bir kamu kuruluşunda çalışıyorsan veya bir şirket sana e, yetki verip, yetki nedir? Bir kere Ticaret Sicil Gazetesi'nde senin e, temsile yetkili olduğuna dair ilanda bulunması gerekir. Yani şirkette yetkilendirilmen gerekir. E, bir şirkette veya bir kamu kuruluşunda, biz mesela sahada çalışan arkadaşlarım bilir. Tabii şu an bilgi işlem salonları e, şeylerden, bu koronadan dolayı falan kapatıldı. İzmir Gümrüğü'nde oralar çalışılmıyor falan. Ama eskiden yani bir, bir, bu özellikle evrimdi, e, diğer programlarda e, ofislere daha henüz gelmeden evvel ve bilgi sistemi ilk çıktığında e, bilgi işlem salonlarında mutlaka askeri kıyafette olan astsubaylar, subaylar veya bir memurlar işte gelirler size sorarlardı. Ya biz burada, burada beyanda bulunacağız, beyanname yazacağız, nasıl yazarız diye biz onlara yardım ederdik. İşte onlar kimdi biliyor musunuz? Onlar kamu kuruluşlarında doğrudan temsile yetkili olan memurlarıydı onların. Yani oradaki e, işte o bölükteki artık her e, şunları da kabul edeyim pardon sizleri. Biz onları, e, onlar e, kendi idare amirleri tarafından yetkilendirilip orada sizin e, kendi adına, yani işte Türk Silahlı Kuvvetleri bilmem beşinci alayına gelmiş olan e, orada materyaller gelirdi. İthalat yaparlardı. Silahlı kuvvetler ithalat yapardı. İşte onlar doğrudan temsil yoluyla kendi işte komutanı tarafından yetki verilir. Yetki de yazar der ki işte Ahmet, Mehmet benim adıma gümrükte iş e, beyanname yazabilir ve beyanname imza atabilir der. Gelir onlar e, şifre oluştururlar ve gelirler bilgi sisteminden beyanname yazarlar. İşte bunun adı doğrudan temsildir. Ama dolaylı temsil bambaşkadır. Şimdi ilk önce bir okuyayım. Şöyle kısaca bir giriş yaptım. Ee, okuduktan sonra ayrıştırmasını nasıl yapacağız? Şu kendi adına başkasının hesabına falan durumu var. Orayı ayrıştıracağız. Bu konu kapanacağız. Tek cümleyle zaten ayırt edebileceksiniz. Şimdi bütün kişiler gümrük mevzuatının, pardon şunları da kabul edeyim. Ee, bütün kişiler gümrük mevzuatının öngörülen tasarrufları ve işlemleri gerçekleştirmek üzere gümrük idarelerindeki işlemler için temsilci tayin edebilir. Bundan daha doğal bir hak olamaz zaten, değil mi? Ee, yani herkes kendine temsilci tayin edebilir. Kalkıp da mesela şöyle bir soru üretildi. Ee, sakın lütfen, hatta bu e, sözlü sınavında zannedersem sormuşlar. Demişler ki ya siz e, işte gümrük müşaviri e, tayin ederken kalkıp gümrük idaresi size şunu tayin, şunu seç, bunu seç veya bununla çalışmalısın gibi bir ithamda bulunuyor mu? Kesinlikle bulunmuyor. İşte bunu neden bulunmuyor? Size diyor ki bütün kişiler gümrük mevzuatının gerçekleştirme gümrük dışındaki temsilci tayin edebilirler. Bunu kimseye sormak zorunda değil. Kimseye, herkes istediği kişiyle çalışabilir.
Transit taşımacılık yapan ve arizi, pardon, yine geldim. Transit taşımacılık yapan ve arizi olarak beyanda bulunan kişiler hariç olmak üzere temsilci Türkiye gümrük bölgesinde yerleşik bulunan kişilerdir. Şimdi yerleşik olma koşulu arkadaşlar. Şimdi siz bakınız, ilk önce hep derslerimde ve eğitimlerimizde dediğimiz gibi ilk önce aklınıza yerleştirmelisiniz. Gümrük İdaresi sizce benle muhatap olan herhangi bir kişiyle konuşurken neden e, orada temsilde e, yerleşik bulma koşulu istiyor? Çünkü arkadaşlar bana gümrük yükümlülüğü daha önceki derslerimde bahsettim. Gümrük vergisi ödeme zorunluluğudur. Şimdi sen kalkıp da Türkiye'de yerleşik olmayan bir kişiyi muhatap alırsan ve bu kişi bana beyanda bulunur. Beyanda bulunmak nedir? Bakın temsil hakkından bahsediyorum ama bu temsil hakkını verdiğim kişiler gümrük idaresinde beyanda bulunacak. Yani eşittir. Siz de kıymetle konuştuğumuz gibi gümrük vergisi ödeme yükümlülüğü altına girecek. Kah veya bir evrak sunma başka bir yükümlülük altına girecek. Ama bir yükümlülük altına girecek bu kişiler. O nedenle ben bu temsilcilik verdiğim kişilerin ben muhatap olduğum, bana borçlanan bir yükümlülük altına aldığım kişilerin Türkiye'de yerleşik olmasından daha doğal bir şey olabilir mi? Çünkü adam Türkiye'de yerleşik olmazsa ben onu yurt dışında nasıl bulacağım? Nasıl o yükümlülüğü işte ben e, gerekirse icra yoluyla takip ettireceğim veya muhatap alacağım, ya bu evrağı bana ver diyeceğim. E, yurt dışında ben bunu bulabilir miyim? Bulamayacağım. Bu nedenle diyor ki yerleşik olman lazım ama üçü hariç. Hangileriymiş? Transit. Arkadaşlar transit rejimini beraber konuşmadık. Orada N C T S sistemi vardır biliyorsunuz, çok kombine bir sistemdir. Ee, işte Avrupa, Sırbistan, Makedonya falan hep beraber olduğumuz. Transit taşımacılığında yerleşik olma koşulu yok. Çünkü bu güzel kardeşimiz işte Makedon, e, İtalya'daki Trieste limanından transit beyanında bulunmuş. E sen transit beyanında bulundun, benim ülkemden geçeceksin, gel burada yerleşik ol diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Devam ediyorum. Şu an temsil hakkındayım. Temsil hakkını verebilecek kişilerin Türkiye'deki yerleşik olma koşulundan bahsediyorum. Üç tane bir durum ve hale yerleşik olma koşulu aramıyorum. Bunlardan bahsediyorum. Birincisi transitti. İkincisi geçici ithalatta be-, beyanında bulunan veya. Şimdi geçici ithalatı konuşalım. Arkadaşlar geçici ithalat bir lebi derya, deniz. Orada ben e, Cumhurbaşkanı dört bin dört yüz elli sekizin uygulanmasına ilişkin e, kararda uzun uzuna bahsediyoruz. Geçici ithalatın rejim olarak kendisinden gümrük kanununda bahsediyoruz. Sonra dönüyoruz yüz altmış yedideki muafiyetlerde orada geçiyor, oradan bahsediyoruz. Neden? Geçici ithalat. Arkadaşlar hani gurbetçilerimiz vardır değil mi? Hep konuşuruz. Gurbetçilerimiz arabalarını hani e, orada kiralar değil mi? Türkiye'de olmayan e, bilmem ne B M W ile gelir.
O geçici ithalat değil midir? B M W ile gelir burada dolaşır. Hatta değil mi? Her ailede bir dayının böyle bir e, Almanya'dan getirdiği bir arabası olur. Dayısıdır, o ailenin dayısıdır. Yiyen de onunla kaza yapar mutlaka. Böyle bir hikaye vardır. İşte o geçici ithalatı bulunan, o yurt dışında bulunan gurbetçi dayımızı kalkıp da Türkiye'de ikamet et diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Ama bu geçici ithalatın tamamı için değil arkadaşlar. Özel kendine ait koşulları olan duruma, hale, eşyaya göre durumlar var. Onlar ayrı koyuyorum. Sadece şu an temsil hakkı verirken neden üç kişiye Türkiye'de yerleşik olma koşulunu aramıyorum onu konuşuyoruz. Transit söyledik. Geçici ithalat ekledim. Devam ediyorum. Gümrük İdaresi'nin uygun bulması koşuluyla arizi, ola, arizi beyanda bulunan kişilerde ne aranmaz? Yerleşik olma koşulu aranmaz. Arizi olarak beyanda bulunan arkadaşlar çok güzel bir örnek var. Yolcular, rastlantısal, arizi, her daim rutin olmayan. Ben yolcuyum. Yolcu her daim oradan geçecek. Yolcuların oradan geçme zorunluluğu, her daim rutin yolculuk yapacaksın diye bir zorunluluk olabilir mi? Olamaz. Toparlıyorum. Temsil hakkından bahsediyorum. Temsil hakkında dedi ki herkes ta- temsili tayin edebilir. Dolaylı doğrudan olmak üzere iki sınıfı vardı. Birazdan geleceğim. Ama bu temsil hakkı verirken ben birincil koşul olarak Türkiye'de yerleşik ol diyordum. Neden? Çünkü muhatap alacağım. Gümrük vergisi ödeyeceksin. Bir karar ibraz edeceğim, e, tebliğ edeceğim sana birazdan. O nedenle Türkiye ile Türkiye'de ikamet et diyorum. Ama üç hal hariç. Bir, transit. İki, e, geçici ithalatte beyanda bulunursan. Üç, Gümrük İdaresi'nin uygun bulması koşuluyla arizi olarak, yani her daim rutin beyanda bulunmayan kişilerden bahsediyor. Arizi beyanda bulunan kişilerde ne aranmıyor? Yerleşik aranmıyor. Yerleşik olma koşulu aranmıyor diye söyledim. Devam ediyorum. Şimdi doğrudan ve dolaylı temsili biraz konuşacağız. Bir defa okumak istiyorum. Doğrudan temsil. Doğrudan arada bir aracı, aslında dolaylı derken bir aracı var. Senin adına beyanda bulunan bir başka kişi var. Doğrudan da öyle değil. Buyurunuz. Başkasının adına ve hesabına hareket eder. Şimdi doğrudan temsil, ben bir şirkette H R N Akademi'de çalıştığımı varsayalım. H R N Akademi'de ita, e, faaliyet konusunu değiştirsin, ithalat ihracat yapıyor olsun. Harun Koçkesen olarak değil, bir de çalışanı olsun. Ben ona diyeyim ki sen benim şirketimin temsilcisisin ve benim adıma gümrüklerde beyanda bulunabilirsin. Hay hay dedi o da. Ticaret sicilde ilanda bulundu, gerekli koşul, okul, ıvır zıvır neyse verdik, bölge müdürüne temsilnamesi çıktı, şifresi oluştu. Bu benim yanımda çalışan Ahmet Mehmet. Sizce kimin adına beyanda bulunacak? Başkasının, yani H R N Akademi adına beyanda bulunmayacak mı? Ve hatta beyanda bulunduktan sonra parayı kim kazanacak? Velev ki ben ithalat yapıyorum. İthalat yaptım, ondan da aldığım bir eşyayı, materyali, bir makineyi Yurt dışında bir başkasına satıyorum. Kimin hesabına hareket edecek? Başkasının adına, yani H R N Akademi'nin başkası oluyor. Ben, sen çalışanısın, ben sana yetki verdim. Kendi adına vermiyorsun beyanı. Başkasının adına ve başkasına mesela parayı kim kazanacak? Tüccar kazanacak. Yani H R N Akademi'nin kendisi kazanacak. Bu durumda doğrudan temsil olduğu zaman kendi adına beyanın var mı? Yok. Çünkü sen çalıştığın şirketin veya kamu kuruluşunun adına ve hesabına hareket edip onu e, beyanda bulunuyorsun. Bunun adı ne? Doğrudan temsil. Aklınıza şunu getirebilirsiniz. Parayı kim kazanıyor abi? Bu doğrudan temsilde bir başkası kazanmıyor mu? Evet. Onun hesabına o zaman hareket ediyorsun. Buyurunuz. Şimdi dolaylı temsile gelelim. Hani karışıyor ya. Karışmayacak. Tek cümle söyleyeceğim. Kim parayı kazanıyor diye soracaksın. Cevap bitecek, konu kapanacak. Dolaylı temsil. Dolaylı temsil kendi adına demiş. Kendi adına. Gümrük müşaviri müteselsilen imzaladığımız beyannamede çok güzel. İşte imza yetkisi alacağız, işte inşallah gümrük müşaviri olacağız ama attığımız imzalar müteselsilen sorumluluğun gümrük yükümlülüklerinden de sorumlusun. İşte diyor ki dolaylı temsil durumunda kendi adına ancak başkası hesabına. Parasını kim kazanıyor? Sen attığın beyannamede getirdiğin bu sefer de gümrük müşaviri olarak ben dolaylı temsil olarak bir beyanname tescil edeyim tıpkı kıymetle gösterdiğim gibi. Oradaki getirdiğim, hatta kimyasaldan bahsettik. Kimyasalı getirdim, burada üretime koymayayım da ben başkasına satayım. Kim kazanıyor parayı? Tüccar kazanıyor. Bu durumda başkasının hesabına hareket etmiyor musun sen? Gümrük müşaviri olarak. Evet, başkasının hesabına hareket ediyorsun. Ama beyanını nasıl yapıyorsun? Sen doğ- doğrudan temsil sahibi değilsin. Sen dolaylı temsil, sana X veya Z, birazdan geleceğim hangi şartlarda, kah gümrük müşaviri olarak, kah kanun veya yönetmelikle verilen yetkiye dayanarak sana dolaylı temsil yetkisi vermişim. Evet, kendi adına hesapta bulun. Çünkü dolaylı temsili verdiğim zaman sen bu konuda hem bilgili, hem becerikli, hem de yetki sahibisin artık. Ama parayı kazanan kim? Yine tüccar. Başkasının hesabına hareket et. Devam ediyorum. Temsilci. Temsil edilen kişinin namına hareket ettiğini beyan etmek, temsilin doğrudan veya dolaylı olduğunu belirtmek ve sahip olduğu temsil yetkisini gümrük idaresine ibraz etmek zorundadır. Hatta siz bunu eğer size sorarlarsa, işte e, değil mi? Bizim zamanımızda ilk soru şuydu. Karneniz var mı olurdu. E, karneniz var ve üzerinizde biliyorsunuz yakada takılı kalırdı. Hala da öyle. Yakamıza takıp da biliyorsunuz e, gözüken bir yerde diye geçer o. E, bunu yetki belgesini ibraz etmezsen hatta usulsüzün dört katı ceza yazarsın başkası adına hareket etmekten. Bir başka kişi adına hareket ettiğini beyan etmeyen ya da temsili yetkisi sahip olmadığı halde başka kişi adına ya da hareket ettiğini beyan eden kişi kendi adına ve hesabına hareket ettiği sayılır. Yani ne demek istiyor? Senin yetkin yok ama onun işini takip ediyorsun. Senin yetkin yok, onun bir şekilde evraklarını almışsın, onun adına beyanda bulunuyorsun. O zaman diyor ki, heh, şimdi bunları niye konuşuyoruz? Arkadaşlar, benim alacağım kararlarda ben kim beni temsil etmiş? Niçin temsil hakkı verdim? Ve sen temsile yetkili misin? Bakınız.
Bir durum veya hal olduğu zaman mesela bir karardan bahsediyor. iki yüz on bir geri verme kaldırma kararı. İlk önce gümrük idaresi nasıl inceler biliyor musun? Bir, sen bu geri verme kararı almaya, daha doğrusu başvuru yapmaya yetkin var mı? Temsil hakkına sahip misin? Geçerli vekaletnamen var mı? Dosyada ilgili işte biliyorsunuz o banka dekontunu eklersiniz değil mi? O hep yanlış olur. İkinci, üçüncü suret olur. Ondan sonra geri alma kaldırma formu vardır. O yanlış yazılır, itiraz eder sana falan gibi gibi. Bir dünya şey olur orada. İşte bu dosyayı incelerken ilk önce usul yani şekil olarak ya sen bunun bu dosya doğru mu? Daha olayı konuşmuyoruz bakın. Olayı konuşmadan ilk önce bu dosyanın doğruluğunu sorgularım. İşte ben tam o anda ben diyeceğim ki sen bu bir başka kişi adına mı hareket ediyorsun? Kendi adına mı hareket ediyorsun? Vekaletnamen doğru mu? Değil mi? Onları kontrol edelim. Çünkü benim alacağım karar da bunlar çok önemli. Daha bırakın olayı olayı. Konunun geri vermeye hakkım var mı? O para alınabilir mi? Alınamaz mı? Doğru mu başvuru? Oraya gelmiyorum. Daha usul olarak ilk önce inceliyorum. O nedenle benim alacağım kararlarda temsil hakkı çok önemli. Temsil hakkının nasıl olduğu, doğrudan veya dolaylı olup olmadığını mutlaka ben ilk önce doğru bilmem lazım. Ve bana verilen belgelerin de hangi türde olduğunu bir başka kişinin adına mı yapıyorsun, kendi adına mı yapıyorsun, onu mutlaka ibraz etmem lazım. Devam ediyorum. Eşyanın gümrükçe onaylanmış işlem ve kullanıma tabi tutulmasına ilişkin faaliyetler. Beşinci madde yukarıda bahsettiğimiz hükümler. Şu an Gümrük Kanunu iki yüz yirmi beşe gittim, ileriye gittim. Sahipleri ile bunların adına hareket edenler tarafından doğrudan temsil veya gümrük müşavirleri tarafından dolaylı yo- temsil yoluyla takip edilir ve sonuçlandırılır. Bakın ben dedim ya biraz evvel doğrudan temsil hani hem başkasının adına hem başkasının hesabına beyanda bulunuyorsun. Dolaylı temsil kendi adına başkasının hesabı. Parayı kim kazanıyor? O kazanıyor. Tamam. Sen para kazanıyor musun? Sen hayır. Beyannamede fatura kesiyorsun. O bambaşka bir konu. O serbest ticaret erbabı olduğundan dolayı elde ettiğin kazanç. Eşyanın kendisinden para kazanıyor musun? Kazanmıyorsun. Devam ediyorum. Gerçek kişinin doğrudan temsil iş takibi, geçerli vekaletnameye istinaden ticari miktar mahiyet arz etmeyen eşyanın özel kullanıma mahsus taşıt araçlarını gördünüz mü? Hani gümrük işlemleriyle ile ilgili olarak mümkündür. Hani şu geçici ithalatta ben hatırlıyor musunuz? Şey istemiyordum, yerleşik olma koşulu. Ya diyordu ki burada geçerli vekaletnameyle bu işi doğrudan temsil yoluyla yapabilirsin sen diyor. Uzatma diyor aslında. Doğrudan temsil yolu biraz da indirgenmiştir arkadaşlar. Devam ediyorum. Peki dolaylı temsile nereye gelecek? Posta hızlı kargo taşımacılığı. Burası da arkadaşlar büyükçe fazla fazla konuştuğumuz ilerleyen süreçler, yani eğitimimizin sonlarına doğru. Bu hani e, E T G B değil mi? Sinir oluruz. Ararlar böyle firma seni. E, der ki e, Benim mikro ihracatım var. Lütfen buna Euro bir A T R, işte hangi ülkeye gidiyorsa e, vergi muafiyeti veya menşe ispat belgesi sağlayan bunu düzenler misin? Ama e, belli baremlerde posta hızlı kargo şirketleri Ticaret Bakanlığı'nın vermiş olduğu yetkiye dayanarak şöyle yaparlar. Kah ithalatta der ki e, e, otuz kilo bin beş yüz avro aralığında ticari mahiyette olmayan eşyanın ithalatta. İhracatta bunu on katına kadar yükseltme yetkisine dayanarak yükselttiler. üç yüz kilogram on beş bin avroya kadar ihracatta posta hızlı kargo şirketleri veya posta idareleri, kimler bu? D H L, T N T, U P S, bunları yetki vererek sen vekaletname vermeden ihracat veya ithalat yapma şansıdır bu. Bunun adı işte E T G B deriz biz buna. Veya hani sözlü beyan diye tabir ettiğimiz yer de burasıdır. Der ki e, miktarı ve değeri Cumhurbaşkanı'nca belirlenecek biraz evvel söylediğim baremlerde. Çok teknik detaya girmek istemiyorum. O konularda uzun uzun konuşuyoruz zaten eğitimlerimizde. E, eşyanın gümrükçe onaylanmış bir işlem ve kullanıma tabi tutulması faaliyetlerine takip edilip sonuçlandırılmasına posta hız, e, idaresi ya da hızlı kargo taşımacılığı yapan şirketler dolaylı temsilci yoluyla e, yetkili kılınabilir. Bakın doğrudan temsili konuştuk. Şimdi bir tane ben gümrük müşaviri dedim ama onun yerine posta hızlı kargo şirketlerinde koyduk. Devam ediyorum. E, devlet, e, belediye, il özel idareleri, devlet kamu tüzel kişilerin amir ve memurları, özel hukuk tüzel kişilerin kendilerine temsili yetkili personeli, tüm gümrük işlemlerini doğrudan temsil yoluyla takip ederler. Ben dememiş miydim? Hani bilgi sistem sonunda e, astsubaylar, subaylar vardı. E, gelirlerdi bizden yardım isterlerdi. Buyurun size onu söylüyor. Doğrudan temsil. Başkasının adına, başkasının hesabına. Dolaylı temsil e, kendi adına, başkasının hesabına. Parayı kazanan her daim başkası. Devam ediyorum. Karadeniz e, Havayolu işletmecileri, nakliyeci kuruluş temsilcileri taşıdıkları eşyanın sadece transit işlemlerini doğrudan temsil yoluyla takip edebilir. Arkadaşlar burası, şu temsil hakkı, başka başka yerlerde geçen, kah gümrük yönetmeninde, kah gümrük kanununda geçen yerlerin bir arada geldiği yerdir. Yani sen temsil hakkı dediği zaman benim hep derslerimde yaptığım gibi tek bir yerde görürsün tüm temsil haklarını. Burası bambaşka yerlerde geçiyor olabilir. Hani ya siz mesela şu an bazen geliyor. Arkadaşlarım diyor ki ya biz bunu burada görmedik. Çünkü görmezsin, birleştirilmeniz lazım. Birleştirmez iseniz dediğim gibi her daim dediğim gibi ezberleyemezsiniz. Şimdi temsil haklarının tamamını tek yerde gördünüz siz. Burası bambaşka bir yer. Karadeniz Havayolu İşletmeleri, nakliyeci kuruluş temsilcileri eşyanın taşıdığı eşyanın sadece transit işlemlerini doğrudan temsil yoluyla takip edebilir. Ne diyor? Siz özet beyan verirken siz vekaletname veriyor musunuz arkadaşlar acentelere? Veriyor musunuz? Var mı böyle bir şey? Yani özet beyan ne sorar sana? Hemen değil mi mail atar bir de böyle seni baskı yapar. Bunun mal cinsi G T B nedir falan. Çıkıyor hikayeden şuradan falan diye. O adam sana sadece niye sorar? Özet beyanı verecektir. Transit işlemlerini doğrudan temsil yoluyla takip edebilirler ve bununla ilgili kalkıp da senden ne gümrük idaresi vekaletname veya başka bir ibraz belgesi, çünkü özet beyan verecektir. Transit işlemini tamamlayacaktır. Şimdi toparlayalım.
Tüm temsil türlerinde e, arkadaşlar on dakika kalmış. Biliyorsunuz aynı I D, aynı şifreyle yeniden geri giriyoruz. Ne çabuk geçti süre hakikaten. Yani bu sefer hiç anlamadım değil mi? Ee, yeniden aynı I D, aynı şifreyle lütfen giriniz. Devam ediyorum. Temsil türlerini topluyorum. Dolaylı temsil. Arkadaşlar buyurunuz. Gümrük müşavirleri ve posta idaresi veya hızlı kargo şirketleri dolaylı temsil yoluyla yetkilendirilebilir. Doğrudan temsil kimler var? Temsilnameleriyle tüm şirketler. Belediye, devlet, il özel idareleri, kamu kuruluşlarının amir ve memurları. Bir de kim var? Karadeniz Havayolu İşletmecilerinin sadece transit işlemlerini doğrudan temsil yoluyla yetkilendirilebilir. Şu tabloyu, benim görsel hafızam iyidir. Geçtiğim yolu unutmam. Gördüğüm kişinin simasını unutmam. Böyle bir sorunum vardır benim. Ee, mesela cümleyi değil, o sayfayı hatırlarım. Herkesin değişiktir. Sen şu tabloyu, hani konuştuk ya yukarıda. O öyle miydi, bu böyle miydi? Şu tabloyu eğer aklından çıkarmadığın sürece hiçbir şekilde buradan soru kaçırmayacaksın. Hemen soruları çözeceğiz zaten. Bilmen gereken doğrudan temsil yoluna, başkasının adına, başkasının hesabına. Dolaylı temsil, kendi adıma, başkasının hesabına. Çünkü parayı o kazanıyor. Şu tabloyu da aklınıza yazdığınız zaman hiçbir şekilde buradan soru kaçırmayacaksınız. Şimdi iki tane durumdan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar gümrük idaresiyle muhatap olan kişiler ben şu belgeyi vermek istemiyorum, ben bu vergiyi ödemek istemiyorum, bana şöyle yaptın falan diye bir şey diyebilirler mi? Sana böyle bir alan bırakır mı gümrük idaresi? Bırakmaz. Gümrük Kanunu dörtteyim. Hatta bunu yetkilendirilmiş yükümlü statüsünü konuşurken de konuşacağız. Der ki mesela Y Y S alırken der ki Gümrük Kanunu dördüncü maddeye karşı bir ihtilafta bulunmamak. Yetkilendirilmiş yükümlü verirken ilk maddesidir. Ne demiş? Mevzuat hükümlerine uymak. Kim? Gümrük idaresiyle muhatap olan her kişi bir kere Cumhurbaşkanlığı kararıyla çıkartılan tüm mevzuat hükümlerine uymak zorundasın. Kesinlikle. Gümrük idarelerinin gerek bu kanunda diğer mevzuata göre yapılacak gözetim kontrolüne tabi olmak zorundasın. Kesinlikle. Ee, kendi adına, namına resim, harç, tüm bunları ödemek ve teminata bağlamak ve her türlü e, işlemleri yerine getirmek sorumludurlar. Arkadaşlar Gümrük Kanunu dördüncü madde çok önemli bir yerdir. Sen bunların aksine hiçbir şey yapamazsın. E, mutlaka bu kural ve koşullara uymak zorundasındır. Hemen doğrudan ve dolaylı temsilin altında gelir. Bir cümleyle geçer çünkü burası çok ayrıştırılmaz ama Y Y S'de önünüze gelip yine anlatılacaktır. Lütfen o yüzden bunu bir yerde tutalım. Peki bu ilgili bulunan kişiler bu ve e, bu belgeleri vermiyorum, kaçınabilirim. Bu be, benim gizli bilgim. İşte kolanın özütü. Ben sana bunu vermiyorum. Anlatabiliyor musunuz? İstisnai kıymette bahsettik. Ee, ben bu kolanın özütünü e, ben sana bunun içeriğini vermek istemiyorum diyebilir misin? Diyemezsin. Buyurunuz.
Gümrük işlemleri dolaylı ve doğru olan bütün kişiler e, gümrük idarelerinin talebi üzerine e, gümrük işlemleriyle sınırlı olmak üzere belirlenen süre içerisinde bilgi ve belgeleri vermek ve tüm yardımı sağlamakla yükümlüdür. Kendilerine bu bilgi ve bilgi, belgi işleyen kişiler özel kanunlarda yazılı gizlilik hükümlerini ileri sürerek bilgi vermekten kaçınamazlar. Şimdi iki tane soru çözelim mi? Dolaylı temsil, doğrudan temsili konuştuk. Üç tane durumda e, neredeyim? Temsili bitirdim. Üç tane durumda yerleşik olma koşulu aranmıyordu. Bir, transit, iki, geçici ithalat, üç, arizi beyan. Sakın aklınızdan çıkarmayın. Bu üçünde yerleşik olma koşulu aranmaz. Devam ettim. Doğrudan temsil, dolaylı temsil diye ayırdım. İki tane orada kelime oyunu yapıp seni çok rahatlıkla kandırabiliyorlardı. E, doğrudan temsil başkasının adına, başkasının hesabına. E, e, dolaylı temsil kendi adına, başkasının hesabına diye beyanda bulunuyordun. Orada ne vardı başka? Konuştuğumuz ha şu, şu tabloyu sakın unutmuyordunuz. Neydi bu? Dolaylı temsil, gümrük müşavirleri ve posta hızlı kargo şirketleri benim belirlediğim baremler içerisinde e, gümrük idaresine ben ticari mahiyette olmayan otuz kilogramla bin beş yüz avro aralığındaki bir eşyayı posta hızlı kargo şirketine yetki vererek benim adıma dolaylı temsilde bulunup eşyanın eş, çekim işlemlerini tamamlayabilir. Oydu o. Devam ediyorum. Doğru, dola, doğrudan temsil dedik. E, devlet idareleri el üzerinde temsilname verilen şirketler, bir de çok önemliydi. Karadeniz Havayolu şirketlerinin sadece transit taşımaya ilişkin özet beyanlarını verirken doğrudan temsil yoluyla işlemlerini yapabilirdi. Çok basit bir yer ama size soru üretiyorlar. Çok da seviyorlar. Hastalar buraya. Buyurunuz bakın. Son yıl çıkan soru. Hatta e, tabii ben buraya e, chat'i göremiyorum. Hem burayı hem orayı. Şu, okuyayım, beraberce çözelim. Bunlardan e, muhatap olan kişilerin sorumluluklarından biri değildir. Bir kere gümrük mevzuatına uyma her türlü işlemlerini yerine getirmekle sorumlu musun? Kesinlikle. İlgili vergileri ödeyecek misin? Ödeyeceksin. E, tüm bu Cumhurbaşkanı karar mevzuatlara uymak zorundasın. Kesinlikle zorundasın. E, gözetim ve kontrollere tabii ki takip olacak, edeceksin. Kocaman bağırıyor zaten doğru şık. Ulusal ve uluslararası kaynak ve stratejilere dayanarak bilgi vermek ne alaka? Yani bu uluslararası tamamen bas bas bağırıyor. Buyurunuz son yıl çıkan e, sorulardan bir tanesi. Bu eski soru Denizli varmış, bir önceki yılın sorusu. Temsil hakkı ve yetkilenmiş yükümlülüğü hangisi yanlıştır? Demiş ki transit taşımacılık yapan ve arizi beyanda bulunan kişiler hariç olmak üzere temsilci Türkiye'de yerleşik olan, evet bunun yanına ne koyuyorduk bir de geçici ithalat vardı. O burada geçmiyordu. Biz ama burada size eğitim verirken eklemiştik. Devam ediyorum. Temsilci temsil edilen kişi namına hareket ettiğini beyan etmek, temsilin doğrudan ve dolaylı olduğunu belirtmek ve sahip olduğu temsil yetkisi belgesini gümrük idaresi ibraz etmek zorundadır. Evet, hay hay aynı şekildeydi. E, temsil doğrudan ve dolaylı olabilir. Temsilci dolaylı temsil durumunda başkasının adına ve hesabına hareket eder. E, dolay, başkasının adına dolaylı temsil öyle değil miydi? Evet öyleydi. Ama Doğrudan temsil durumunda kendi adına ancak başkasının hesabına hareket ederdi. Devam ediyorum. Bir başka kişi adına ve hesabına hareket ettiğini beyan etmeyen ya da bir temsil yetkisine sahip olmadığı halde başka kişi adına ya da hareket ettiğini beyan eden kişi kendi adına ve kendi hesabına hareket ediyor sayılır. Arkadaşlar ne güzel kelime oyunu yapmış. Lütfen kelime oyunlarını kesinlikle bu soruda çözerken hatta yanına yazın ya, doğrudan temsil neydi? Dolaylı temsil neydi? Adına hesabına hemen yaz, onun üzerine çöz soruyor. Şimdi devam ediyorum. Ee, arkadaşlar kesilecek. Ee, ben şöyle bir, bir çıkıp yeniden gireyim. Aynı şekilde kalıyorsunuz zaten. Ee, on dakika dedi. Şu an üç dakika var. Ben çıkıp şu en azından hem e, yekpareliği bölmemek istiyorum. Kararlardan devam edeceğim. Hemen bölüp yeniden aynı şekilde geliyorum. Görüşmek üzere.